Merhabalar sevgili seyirler. Breaking News Stray Kids kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan görmüş olduğunuz üzere Stray Kids'i MBTI tipleriyle birlikte tanımaya çalışacağız. MBTI ne demek bilmiyorsanız şöyle özet geçeyim. Kişilik tipi testi diyebiliriz. 16 tane kişilik tipi var. Sorulara verdiğiniz cevaplara göre bu 16 kişilik tipinden biri sizin kişilik tipiniz oluyor ve buna göre detaylı açıklamalar, kişilik karakter yorumlamaları yapılıyor. Kore'de bu aşırı meşhur. Bayağı Koreliler buna takık diyebiliriz. Bizde nasıl burçlar ön plandaysa, biriyle nasıl desem tanışırken ilk önce burç soruluyorsa onlar da direkt olarak MBTI tipi soruluyor. Kişileri bunlara göre yorumluyorlar. İşte sen E'ydin, sen T tipiydin falan filan diye. Bu şekilde insanları buna göre fazla yorumluyorlar ve hatta iş başvurularında bile MBTI tipinin sorulduğu oluyormuş iş başvurusunda bile. Buna özel Kore'de kafeler falan varmış. İşte kafeye gidiyorsunuz. INFP'ler işte şu menüyü tercih ediyor. İşte nasıl desem ISFJ'ler şunları yiyor. Bunlara özel şey. Direkt böyle kafeler falan, bu konsepte kafeler falan varmış. Çok aşırı garip <laughs> geliyor bana bunlar. Ama onlar için çok normal. Ben de Stray Kids'in MBTI tiplerini birlikte birazcık yorumlamak istedim. Ama dediğim gibi çok detaylı analiz yapılan bir test. Ben sadece belli başlı özelliklerini anlatacağım. Birlikte bunları konuşacağız. Ve şunu da söylemem lazım. Bu çok değişkenlik gösteren bir şey. O yüzden çocuklarınki de hatta bazıları çokça değişmiş zaman içinde. Şu an ben bu videoyu hazırlarken ki kişilik tiplerini bulmamda arkadaşım çok yardımcı oldu. Ona o yüzden buradan teşekkür etmek istiyorum. Ben bu videoyu hazırlarken çocukların kişilik tipleri biraz sonra söyleyeceğim şeyler de o yüzden sonradan değişebilirler. Bu benim suçum değil. İnsanlar <laughs> değişiyor. O yüzden ben sadece şu anki bize en son söyledikleri şeylere göre kişilik tiplerini birazcık yorumlayacağım. Birlikte dilerseniz Bangchan ile başlayalım. Chen'inki ENFJ. Uzun bir süredir Chen'inki hiç değişmiyormuş. Hatta çocuklar da bununla sık sık dalga geçiyorlar değişmemesiyle alakalı. Açıklaması dışa dönük, sezgisel, duygusal ve yargılayıcı olarak açıklanıyor. Özellikleri de insanlarla güçlü bağlar kurmayı severler, doğal liderlerdir ve başkalarının duygularına derin empatiyle yaklaşırlar. Başkalarını motive etmek konusunda yeteneklidirler. Genellikle öğretmen, rehber veya ilham kaynağı gibi roller üstlenirler. İdealisttirler. Dünyayı daha iyi bir yer yapma arzusu taşırlar ve planlı, organize şekilde hedeflerine ulaşmak için çabalarlar. Kesinlikle baştan aşağı Bangchan yorumu oldu <laughs> bence. Kesinlikle Chen'i çok iyi tanımlayan bir kişilik yorumlamasıydı. Bunu en son doğum günü yayınında söylemiş. En son mu söyledi bilmiyorum ama en yakın diyeyim. En yakın doğum günü yayınında hala ENFJ olduğunu söylemiş. Sonrasında Lee Know'la devam ediyoruz. Onunki ISFP. İçe dönük, duyumsayan, duygusal ve algılayıcı olarak açıklanıyor. Özellikleri de sessiz ve mütevazı olabilirler ama iç dünyaları zengin ve yaratıcıdır. Duygularını genellikle sanatla ya da eylemle ifade ederler. Özgürlüğüne düşkündürler. Kısıtlanmaktan hoşlanmazlar ve anı yaşamayı severler. İnsanlara yardım etmeyi severler ama dikkat çekmekten hoşlanmazlar. İçten ve nazik bireylerdir.
Bu da bence Minho'yu oldukça tanımlayan bir kişilik yorumlamasıydı diyebilirim. Changbin'le devam ediyoruz. Changbin'inki ESTP. Dışa dönük, duyumsayan, düşünen ve algılayıcı olarak açıklanıyor. Özellikleri de enerjik, pratik, cesur kişilerdir. Olaylara doğrudan müdahale etmeyi severler, anı yaşamayı tercih ederler, maceracı ruhlarıyla tanınırlar, risk almaktan çekinmezler ve sosyal ortamlarda genellikle ilgi odağı olurlar, hızlı karar alabilirler, mantıklı ve sonuç odaklıdırlar ama bazen sabırsız olabilirler. Özellikle enerjik ve ilgi odağı olma konusu bence kesinlikle Changbin'i yansıtan bir şey diyebilirim. Hyunjin'e devam edecek olursak Hyunjin'inki INFP. İçe dönük, sezgisel, hissetmeye yatkın ve algılayıcı olarak açıklanmış. İdealist, derin, düşünen ve duygusal açıdan zengin insanlardır. Genellikle yaratıcıdırlar. Yazma, müzik veya sanat gibi alanlarda kendilerini ifade etmeyi severler ve başkalarının duygularını kolayca anlayabilirler. Sessiz ama derin bir şekilde dünyayı değiştirmek isterler. Dışarıdan utangaç görünebilirler ama içlerinde büyük idealler taşırlar. Bence Hyunjin INFP'ye aşırı uyuyor. Gerçekten fazla uyuyor. Hatırladığım kadarıyla ilk başta INFP'ymiş, sonra değişmiş ama tekrar INFP olmuş. Yani kalıcı bir INFP bence. Özellikleri de bayağı uyuyor. Han'la devam edecek olursak Han'ınkini ISFP olarak ben kabul ettim. Ama en son testte hatta Sketch Talker'da söylemişti. ESFP testte ESFP çıktığını ama kendisinin extrovert olmadığını, introvert yani içe dönük olduğunu söylediği için o da kendisini ISFP olarak kabul ediyor. Ben de tabii ki de ISFP olarak kabul edeceğim. Testin ne söylediği, Han'ın ne söylediği yanında önemsiz kalıyor. O yüzden Han'ı ISFP olarak kabul ediyorum ve onun özelliklerini açıklayacağım. İçe dönük, duyusal, hissetmeye yatkın ve algılayıcı olarak açıklanmış özellikleri genellikle sakin, nazik ve yaratıcı insanlardır. Estetik duyarlılıkları yüksektir ve duygularını sanatla veya sessizce ifade etmeyi severler. Kurallarla veya kısıtlamalarla araları pek yoktur. Özgürlüklerine düşkündürler ve anı yaşamayı tercih ederler. İnsanları yargılamadan kabul ederler. Başkalarının duygularına oldukça hassastırlar. Bu bence Han'ı oldukça yansıtıyor. Öyle söyleyebilirim ya. Çok bilmiyorum, dediğim gibi çok fazla <laughs> ilgim olmadığı için çok fazla yorum yapamıyorum. Aslında yorumlayarak yapmak istiyordum videoyu ama neyse, benim yorumum zaten önemsiz. Felix'e devam edecek olursak Felix'inki ENFJ yani Chen'inkiyle aynı. Dilerseniz tekrar hatırlayalım özellikleri. Dışa dönük, sezgisel, duygusal ve yargılayıcı olarak açıklanıyor. İnsanlarla güçlü bağlar kurmayı severler, doğal liderlerdir ve başkalarının duygularına derin empatiyle yaklaşırlar. Başkalarını motive etme konusunda yeteneklidirler. Genellikle öğretmen, rehber veya ilham kaynağı gibi roller üstlenirler. İdealisttirler, dünyayı daha iyi bir yer yapma arzusu taşırlar ve planlı organize şekilde hedeflerine ulaşmak için çabalarlar. Bence bu gerçekten Felix'i anlatıyor. Zaten Felix ve Chen'in fazla ortak noktası var benim gözümde de. Gerçekten bu da Felix'i açıklayan bir karakter yorumlaması olmuş diyebilirim. Seungmin'le devam ediyoruz. Seungmin'inki ESFJ.
Dışa dönük, duygusal, hissetmeye yatkın ve yargılayıcı olarak açıklanmış. Özellikleri de başkalarına yardım etmeyi seven, uyumlu ve sorumluluk sahibi kişilerdir. Topluluk içinde düzen kurmayı ve destek olmayı severler. Sosyal ilişkiler onlar için çok önemlidir. İnsanları memnun etmek ve herkese memnun olduğundan emin olmak isterler. Kurallara ve geleneklere saygı duyarlar. Planlı, organize ve duygusal olarak başkalarının ihtiyaçlarına duyarlıdırlar. Bu konuda ne diyeceğimi bilmiyorum. Ya Seungmin bana çok içe dönük gibi geliyor. Testte dışa dönük çıkmış. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda söyleyebilirsiniz. Bana içe dönük gibi geliyor Seungmin daha fazla. Extrovert'ten daha çok introvert gibi geliyor. Ama bilmiyorum tabii ki de. <clears throat> Ben bir uzman <laughs> değilim. O yüzden yorum yapamam. Bunu en son Fans'ta söylemiş. Fans'ta en son ESFJ olduğunu söylemiş. Jeongin'le devam ediyoruz. Onunki INFJ. O da en son Fans'ta bahsetmiş. INFJ olarak değiştiğini Fans'ta söylemiş. Özellikleri derin düşünen, anlam arayan ve insanlara ilham verme isteğiyle hareket eden idealist kişilerdir. Genellikle sessiz ve sakin olsalar da iç dünyaları çok zengindir. Başkalarının duygularını derinlemesine anlama yetenekleri çok gelişmiştir. Dünyayı daha iyi bir yer haline getirme arzusu taşırlar. Uzak vadeli vizyonları vardır ve kararlı, planlı şekilde ilerlerler. Bu da bence Jeongin'i tanımlayan bir şeydi. Hepsinin ortak bir noktası var buna göre. İdealist ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirme çabası hepsinin yorumlamasında vardı. Belki de onları bir araya getiren ve bu kadar başarılı olmalarını sağlayan şey bu özellik olabilir. Bilmiyorum. Sadece yorumluyorum. Ama dediğim gibi benim çok ilgi alanım olan şeyler değil ve çok da inanmıyorum. Stray Kids'in MBTI tipleri bu şekildeydi. Hafif bir özelliklerinden bahsettim. Dediğim gibi çok çok aşırı derin analizler yapılan bir kişilik testi. O yani hepsinden bahsetmem imkansız, saatler sürer. O yüzden şöyle üstünkörü anlatmak istedim. Benim de kişilik tipim Hyunjin'inkiyle aynı, INFP. Hyunjin'de ortak noktamız gerçekten var. <laughs> Bayağı bazı konularda var ama çok da bilmiyorum. Beni yansıttığını düşünmüyorum. Ama iç dönüklük konusunda evet INFP olabilirim. Sizin kişilik tipleriniz neler? Veya bu özelliklerin çocuklarla, üyelerle uyuştuğunu düşünüyor musunuz? Katılıyor musunuz? Yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz, eğer abone değilseniz abone olmayı da unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın ve Stray Kids'e kalın.
You dare disobey me, Coraline?